Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir
Selamünaleyküm. Bubaniseyyidleri Malabu Ocağı olarak Afrika Burkina Faso'da değerli hayırseverlerimiz Türkan Keleş ve ailesi, merhume Hülya Kaya, Mehmet Ali Tekin ve ailesi, Ahmet Saniye Kurt ve ailesi, Hacı Güç Yetmez, Bubaniseyyidleri hayrına buradaki kardeşlerimize iftar sofrası kurduk. Rabbim vesile olanlardan, hayırda bulunanlardan razı olsun. Buradaki kardeşlerimizi unutmayıp onların sofrasını bereketlendirdiniz. Rabbim de inşallah hem sizlerin hem ölmüşlerinizin ahirette sofrasını bereketlendirip evlerinizi şenlendirsin. Hayırlı Ramazanlar, teşekkür ederiz.
Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur.